Seri katil Atalay Filiz on bir yaşından beri kendisine bazı mesajlar geldiğini ve onun da bu mesajlara uyarak cinayetleri işlediğini söyledi. Şöyle söylüyor, ben ilk on bir yaşında keşfettim. Gazeteler aracılığıyla ulaşıyordu. İlk olarak küçük mesajlar, kantinden gofret, çikolata çalma gibi, daha sonra büyük mesajlar ulaştı. Ziynet eşyası, elektronik aletler çalma gibi yanıtını verdi. Gazeteden nasıl ulaşıyordu sorusu üzerine ise başkası bakınca göremiyor ancak benim tarafımdan görülebiliyor. Bu da gizli bir güçtür dedi.
Yalnız bu bir ihtimal deli takılıyor olabilir. Birisi ona akıl vermiştir. Pek makul bir şey değil bu konuşmaları. Yani böyle bir tür deli olsa bu zaten sokakta arkadaşlarına falan da bunu anlatırdı. Ee, o kızlara da bunu anlatırdı. Öldürdüklerine de bunu anlatırdı. Hiç kimseye bunu anlatmamış. Deli de böyle bir şey olmaz. Deli onu herkese anlatır. Yani kuyruğu sıkışınca bu tip konuşma yapıyorsa orada bir samimiyetsizlik vardır. Bir çirkinlik vardır. Ee, benim kanaatim filmlerden, şuradan buradan özenmiş. Ee, zekasına da güveniyor, aklına da güveniyor. Ee, ruhunda da bir egoistlik, bencillik, acımasızlık olabilir. Onun gereği olarak bunu yapmıştır. Yoksa böyle bir kafası olsa bunu mutlaka arkadaşlar arasında konuşmuş olması lazım. Ailesine, annesine, babasına falan konuşması lazım. Ee, özellikle yakın arkadaşlarından e, bağlantı kurulup bu konuda bilgi alınması lazım. Yani samimi, dürüst bilgi verenlerden konu anlaşılabilir. Ama herkese her zaman bunları söylüyorsa e, bunda bir gariplik var. Bu adama o zaman sağlam raporu nasıl verilmiş? Böyle bir şey yok bence. Son derece uyanık. E, gerektiğinde kendini deli göstertiyor. Öyle gibi bir hava var. E, yani bunu da tasarlamış olabilir. Aklında yoktu herhalde. Birisi aklına koydu. Çünkü doktora gidiyor, konuşuyor. İş yerine gidiyor, konuşuyor. Üniversitede konuşuyor. Herkes görüyor bunu. Öyle fikirleri olduğunda böyle insanlar bunu saklamazlar. Yani hasta olan adam, akıl hastası, bunu ben şurada konuşayım, burada konuşmayayım demez. Kim sorsa söyler. Her yerde konuşur. Yani bir e, kınanma korkusu olmaz. Dolayısıyla bence oyun oynuyor gibi geliyor. Ama tabii adli tıp çok daha iyi bilir. E, doktorlar daha iyi bilir. Dikkatli incelenmesi lazım.